Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Tabii şimdi gömlekli bir video çekerken aslında alışılan giriş bu değil. Hangisiydi o? Kıymetli gönül dostlarım <laughs> diye girilen videolar şu aralarda çok fazla var. Ama olsun, bizim tarzımız o değil. Bizim tarzımız arkadaşlar siyaset değil. Sadece şamata gırgır olsun diye dedim. Bugün sizlerin gene cebini dolduracak, sizin dışarı çıktığınız zaman hesapları kolay ödemenizi sağlayacak, istediğiniz ürünleri direkt alabilmenizi sağlamak için dolar dolar kazanmanıza yarayacak uygulamalar anlatacağım. Telefondan para kazanma uygulama serimiz devam ediyor. Bu seriden daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım kocaman büyük bir aile oluruz. Biraz hızlandıralım bu şeyleri, abone işlerini. Biraz geride kalmaya başladık. Diğer kanallar bizi geçmeye başladı. Siz bu işi halledersiniz. İlk uygulamamız App Trailers. Arkadaşlar aslında İngilizce isminden anlatıldığı gibi App Trailers size otuz saniyelik videolar karşınıza çıkartarak, reklam izleyerek ve uygulama deneyerek para kazanabileceğiniz, Android ve iOS cihazlarda bulabileceğiniz bir uygulama. Bence güzel, mantıklı bir uygulama. Ama neden bence güzel ve mantıklı bir uygulama? Boş zamanınız varsa, değişik reklamlar görmek istiyorsanız ve uygulamalar, yeni uygulamalar keşfetmek istiyorsanız bu uygulamalar sayesinde hem para kazanıp hem de reklam izleyerek cebinizi doldurabilirsiniz arkadaşlar. Field Agent. Make money, make a difference. Şimdi arkadaşlar bakın <laughs> çok havalı bir şekilde girdiğimiz bu uygulamada şöyle bir şey var. Saha ajanı olarak dilimize çeviriyor bu uygulamanın adı. Çeşitli mağazalara müşteri gibi gidip mağazada gözlem yapıyorsunuz ve bu eyleminizden para kazanıyorsunuz. Mağazalarda ürünlerin fiyatını kontrol etmek, mağazanın tasarımını yansıtan fotoğraflar çekmek ve mağazada ürünlerin ne şekilde yerleştiğini tarif etmek gibi görevler var. Bu görevlerden para kazanıyorsunuz arkadaşlar. E F T üzerinden de size paranızı yolluyorlar. Bunu böyle söylüyorlar. Uygulamaya düşen görevleri yaklaşık iki saat içinde tamamlayıp feedback'inizi verdikten sonra işiniz tamamlamış oluyor. Feedback hemen... Ha arkadaşlar hem iOS hem Android cihazlarda varmış ve ortalama iki saat içerisinde görevlerinizi tamamlayıp parayı cukkalamış oluyorsunuz. Burada öyle yazıyor. Yalnız benim bu anlattığım uygulamalar en popüler para kazandırma uygulamaları. Bunların bazıları Türkiye'de uygulama olarak bazen açılıyor, bazen kapanıyor. Bunlara dikkat edin. Ben bunları kullanmadım. Uygulamaları internet sitesinden buluyorum. En çok yorum alan uygulamaları sizin karşınıza getiriyorum. Ebates, Ebates de diyebilirsiniz, Ebates de diyebilirsiniz. Sizin tamamen İngilizceyi nasıl okumak istediğinize bağlı. Benim okuduklarım hepsi de yanlış olabilir, bilmiyorum. Kamera bana biraz yamuk tutuyor ama şöyle tık yaparız ya, onu montajda hallederiz. Uygulamayı kullandığınız sürece zaten satın alacağınız şeylerden para iade almanızı yarıyormuş. Bakın arkadaşlar bu aslında daha önceden de anlattığım birkaç tane uygulamada da vardı. Amerika'da bu çok, bu Amerika'da alışveriş yapılırken kullanılan çok güzel bir mantık. Sizin uygulama üzerinden alışveriş yaptığınız zaman belli kuponlar ve belli para iadeleriyle tekrardan cüzdanınızın dolmasını ve büyük indirimlerden yararlanmanızı sağlıyor bu uygulamada. Aslında işte Amerika böyle insanlara çok para harcatıyor. Yani siz de bir alışveriş yapıyorsunuz ama alışverişlerinden kupon kazanıyorsunuz. Bir sonraki alışverişte de o kuponu kullanıp daha fazla alışveriş yapmanızı sağlıyorlar. Böylece bir döngü oluşturuyorlar arkadaşlar. Dosh var. Dosh da yine bir para iade uygulaması. Aynı şekilde aynı mantıkta Gittiğiniz yerlerde yediğiniz yemeklerden ya da kredi kartı üzerinden ne harcama yaparsanız bu uygulamalar üzerinden harcayarak para iadesi alıyorsunuz ve bu para iadeleri de cebinizi doldurdukça arkadaşlar sizin cebiniz cukkalanıyor, paracıklar geliyor, haberiniz olsun. Ebates'un çalışma prensibi de şu şekilde. Satın almak istediğiniz ürünleri bu uygulamaya kaydediyorsunuz, ürünü satın alıyorsunuz ve bu aşamada ürünün fişini ya da faturasını mutlaka bu uygulamaya da yüklüyorsunuz arkadaşlar. Alışveriş fişinin fotoğrafını çekip gönderdiğiniz zaman nakit iadesi alıyorsunuz. Üstelik para kırk sekiz saat içerisinde de hesabınıza geçiyormuş. Arkadaşlar bakın bunlar büyük ihtimalle şu son üç uygulama özellikle Amerika bazlı çalışan uygulamalar. Yani bunları bu arada Türkiye uyarlamış olabilirler güncellemelerle, bilmiyorum onu. Çünkü ben bu an burada bir şeyi kaydettim ve bu listeden size okuyorum arkadaşlar. Bu listeye göre gidiyorum. Ben burada yirmi beşinci uygulamaya geldik. Hatta bu seride de diyorum ya bir sürü video çektim. Seride yurt dışında bu videoyu izleyen arkadaşlara da katkısı olur umarım. Burada Amerika mantığı çok güzel. Keşke bunu Türkiye'de getirseler. Şu an N on bir kupon mantığıyla gitmeye çalışıyor ama N on birin verdiği on T L çok bir işinize yaramıyor gibi geliyor. Ama bunlar gerçekten Amerika'da zaten ürünler ucuz olduğu için zaten atıyorum on dolarlık bir ürüne iki dolarlık para iadesi yapıyor. sekiz dolar oluyor. Zaten beş kere alışveriş yaptığınızda o üründen farklı bir ürün bedavaya geliyor. Böyle bir mantık üzerinden gittikleri için de gerçekten de çok fazla alışveriş yapıyorsunuz ve paranızın da aslında değeri artıyor gibi düşünebilirsiniz. Zaten artıyor gibi düşünmenize gerek yok. Gerçekten de artıyor. Arkadaşlar Acorns diye bir uygulama var. Acorns uygulaması da örneğin bir ürün aldınız. elli sekiz nokta sekiz lira ödediniz. E, bu miktar tam sayıya tamamlıyor. elli dokuza tamamlıyor ve elli kuruşla sizin adınıza yatırım yapıyor. Kredi kartınızı üzerine eklemeniz yeterliymiş. Zaten bu alışverişi yaptıkça üstüne sizin adınıza para gönderiyor ama bunu nereden kesiyor bilmiyorum. Belki de kredi kartınızdan o elli kuruşu tamamlayıp bir yatırım bankasına yatırım yapabileceğiniz bir platforma yönlendiriyordur. Belki bir Bitcoin'le falan bağlantısı vardır. O yüzden buna dikkatli yaklaşmanızda fayda var. Arkadaşlar benim bugün anlatmak istediğim uygulamaları bu şekilde sıraladım. Aşağıda uygulamanın adını ve genel özelliklerini bulabilirsiniz. Sizin de bize önereceğiniz uygulamalar varsa bizimle aşağıda paylaşmayı unutmayın. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok çok cici bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay. Görüşürüz.